Dünyada bugüne kadar ev kapıları için hiç kullanılmamış yeni ürün. Entegre hidrolik kilit sistemi. Size spontane olarak doğaçlama yaparak anlatmaya çalışacağım. Yazılı ve görsel basında izlediğimiz gibi ithal kilit sistemlerine yüzlerce euro, 1000, 2000 hatta 3000 eurolar gibi ciddi paralar ödeniyor. Televizyonlarda, haberlerde, polis kameralarından açılamaz diye satılan kilit sistemlerinin saniyeler içinde açıldığına şahit oluyoruz. Tanıtacağım ürün yüksek güvenlik amacıyla tasarlanan entegre kilit sistemimiz Türkiye patentli, Avrupa Birliği ülkeleri yani 27 Avrupa ülkesini kapsayan patent müracaatı yapılmıştır. Hidrolik basıncı dünyada da kabul gördüğü gibi var olan en güçlü sistemdir. Hidrolik basınca karşı koymak neredeyse imkansız gibi bir şeydir ve de dünyanın en pahalı sistemidir. Siz müşterilerimiz için 7 yıllık Ar-Ge tasarım ürünü olan profesyonel hidrolik entegre kilit sistemimiz kişiye özel yazılımlı, uzaktan kumanda ile çalışan, birden çok kişi çalıştıran firmalar, oteller ve bu gibi iş yerleri için kart tanıma sistemi ve parmak izi sistemi ile de üretimini yapmaktayız. Sistemimizin montajı çok kolay ve basit olup hiçbir kilit ve kapı firmasına ihtiyaç duymadan 4 adet civata kapıya, 4 adet civata ile de duvara monte edilir. Yazılım kumanda paneli soketleri piston üzerindeki motorlara takılıp çalışır hale gelmektedir. Ve istenildiğinde demonte olup yani sökülüp istenilen başka herhangi bir kapıya rahatlıkla takılabilmektedir. Kilit sistemimiz kapının çelik, ahşap, pimapen olması fark etmeksizin her türden her türlü kapıda kullanılmaktadır. Sistem üzerine takılı kapı dışarıdan yetkisiz kişilerin sisteme ulaşma, müdahale etme yani o kapıyı açma şanslarını kesinlikle imkansız hale getirmektedir. Şimdi size sistemin çalışma şeklini göstermek istiyorum. Özel yazılımlı uzaktan kontrol paneli. Sistemi kumanda kontrol panelinin motorlara montajını gösteriyorum. 2 adet soketi motorların üzerine takıyorsunuz. Uzaktan kumanda yazılım kontrol panelinde batarya ile çalışıyor. 12 voltla sistem çalışıyor. Batarya elektrik kesildiğinde 3 hafta idare edebiliyor. Elektrik geldiğinde de direkt sistem bataryayı doldurup bekletir hale getiriyor. 220 volta takılı ceyran 12 volta düşürüp 12 voltla çalışmaktadır. Şu anda sadece 220 volta takmadan 12 voltla çalıştıralım sistemi.
Şu ikaz 1 dakika bir süreyle 220 volta takmadan devamlı bu ikazı 1 dakika süreyle verir. Bu ikaz ya elektrikte bir kesinti var ya da kablolarda bir kopukluk var anlamına geliyor. Eğer böyle bir şey yoksa sistem zaten 1 dakika sonra otomatik olarak durup 220 ile 12 volta düşürüp direkt olarak faaliyete geçecektir. Şimdi motorlarımızın çalışma şeklini göstereyim kumandayla. Uzaktan kumandamız. Bakın motorların dönüşlerini görüyorsunuz iki motorunda kumandayla. Kilitliyor, açıyor. Şimdi sistemi 220'ye takacağım. 220'ye taktığımız zaman alarmı kesti, ikazı kesti. Şu anda 220 aldı, 220 12 volta düşürüyor. Direkt 12 voltta çalışıyor. Yani şu anda bataryadan yemiyor. Direkt 12 volttan çalışıyor. Bataryayı hazır doldurup eksik olan gücünü doldurup hazırda bekletir hale getiriyor. Bu kapının açıldı. Bu ikaz da kapandı anlamına geliyor. Şimdi sistemin, bakın hidrolik sistem, pnömatik sistemler gibi iki parmakla çok rahat açılıp kapanıyor sistem. Kapının üzerine de takıldığı zaman kapıyla beraber mükemmel bir şekilde kapıyla uyumlu olarak çok rahat açıp kapatabiliyorsunuz. Sistemi kilitliyorum. Şu anda sistemi kilitledim. İki sistemde kilitli olduğunu düşünün. Çünkü çift pistonla kapının üzerinde çalışıyor sistem. Bu sisteme milim oynatmanın şansı yok. Kesinlikle, kesinlikle oynatamazsınız. Kapının üzerinde de aynı şekilde monte edilip kilitlendiği zaman dışarı çıkıp bir yere gidiyorsunuz ya da evin içindesiniz, yatıyorsunuz, sistemi kilitlediniz. Dışarıdan ne yaparsanız yapın kapıyı milimetre oynatma şansı yok. Kapı yerine çivilenmiş gibi, beton gibi kalır. Şimdi size sistemin kapı üzerine montajını gösteriyorum. Çok basit bir şekilde. Kapının şu arkasının duvar örülmesi, dümdüz olması ya da bu şekilde olması sistemi monte ederken hiçbir şey fark etmiyor.
Kapının arkasında duvar varsa sistemi direkt bu şekilde monte ediyorsunuz. Düzse istediğiniz gibi buradan, buradan, buradan monte ediyorsunuz. Şu şekilde de kapıyı en üstten biraz altta ya da daha altta, yani o istediğiniz yere koyabilirsiniz. 4 cıvata buraya, 4 cıvata da şuraya. Bunlar matkaplarla delinip dübel takılıp 4 cıvata da buraya takılıyor. Kapıyla beraber sistem monte edildikten sonra, şu anda sistem kilitli biliyorsunuz, son anda kilitli halde bıraktık. Kapıyla beraber açılırken bu içine giriyor. Kendi kendine menteşe sistemiyle geriye dönüyor. Kapandığı zaman dönüyor menteşe sisteminden. Daha sonra piston pimini çıkarıp dışarı, şu anda kapanıyor. Sistemi açıkken rahat rahat açıp kapatabiliyorsunuz piston sistemini. Ama kilitlediğiniz zaman görüyorsunuz kapı şu anda sistem kilitli. Şunun buraya monte edildiğini düşünelim. Kapının milimetre oynaması, yani kapıyı dışarıdan balyozla, şu kapının ön tarafını balyozla kırıp insan geçeceği genişlikte balyozla kırmadan içeriye girme şansı kesinlikle yok. Bir tanesi buradan, bir tanesi de şuradan monte edilip çift piston çalışıyor. Sistem tek piston olarak da çalışabiliyor. Tam kapının ortasından tek piston koyuyorsunuz. Tek piston da çok rahat olarak çalışabiliyor. Ama kapılarda çelik denen kapılar saç olduğu için yüksek basınçlarda güç uyguladığınız zaman kapılarda esneme oluyor. Sacın bir esnemesi oluyor. Ben onun için tavsiye olarak çift piston kullanmayı tavsiye ediyorum.